Alkışlarla Gül Kaynak geliyor. Gül, nasılsınız?
Bulduk, merhaba. İyiyim, çok mersi. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hemen sizinle buraya gelelim ve bugün sağlıklı olmak ve aslında ben hep nedense Gül sizi görünce zayıflamak geliyor aklıma.
İnşallah. Ah, sizin hem de sizin gibi zarif bir hanım.
<laughs> Çünkü aa canım benim.
Hiç, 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 hiç.
Nerede programın başında bir söz verdim. Azıcık tuttum. Tam kilo veriyordum. <laughs> Ondan sonra yine başladım.
Vallahi Zahide Hanım verecek bir kilosu var mı?
Aa canım benim.
Vallahi <laughs> hiç zannetmiyorum.
Çok çok naziksiniz, moral oluyor ama birazcık daha belki olabilir de tek derdimiz bu olsun yeter ki.
Aynen.
Peki Gül Hanım bize bugün ne göstereceksiniz?
Bugün hanımları evde kendileri yeni yıla kadar daha sağlıklı, daha fit, daha genç görünecekleri ve tabii dolayısıyla daha incelecekleri bir 10 tane kural öğreteceğiz.
10 kural.
10 kural, bu 10 kuralı reklamlardan sonra ellerinde kağıt kalem alırlarsa not etsinler, çok istiyorum.
Harika.
Bir de gün ışığı diyeti diye bir yeni bir diyetten bahsedeceğiz.
Gün ışığı diyeti.
Evet.
Gece yapılmıyor mu bu diyet?
Evet, gündüz ve hem çok kolay hem çok zor ama çok güzel kilo verdiren bir diyet.
Bak çok enteresan. Gün ışığı diyeti ve 10 kural.
Evet, evet.
Hepimiz için geçerli. Kağıdı kalemi hazırlayın. Gül Kaynak. Önce 10 alışkanlığımızı mı değiştirelim?
Altın kural. Şimdi şöyle, bütün bizim karşılaştığımız kişiler, genellikle siz biliyorsunuz ben daha çok sağlıklı olsun insanlar diye uğraştığım bir işim var.
Ne yapalım?
Ama genelde kişiler ne olursa olsun, yani kanser de olsa, diyabet de olsa önce güzelliklerine ve fit olmaya bakıyorlar. O yüzden biz de şöyle bir şey yapıyoruz. Sağlıklı yaparak aynı zamanda incelten diyetler veriyoruz genelde. Ben diyetisyen değilim, sağlıklı yaşam uzmanıyım. Ve web siteme girdiği zaman biri ilk başta ilk sayfada 10 altın kural diye bir şey görüyor. Ve 10 altın kuralı gerçekten yapan herkes, harfiyen yapan herkes istediği kiloya 3 günde eksi 1 kilo olarak ilerliyor eğer kilo fazlası varsa.
Bizimle de paylaş lütfen.
Ama 10 kuralın hepsini yapması lazım.
Herkes yapabiliyor. Nedir o kurallar?
Mesela sabah uyandığı zaman 2 büyük bardak su size çok kolay bir kural gibi gelebilir. Ama gelin görün ki çoğu insan o 2 büyük bardak suyu koca günde bile içmiyor.
Ne kadar büyük bardak?
Birinci kuralımız, çok güzel bir soru bu.
Biz yapalım. Hanımlar alın notunuzu.
Çok güzel bir soru soruyorsunuz çünkü bardak dediğimiz zaman 400 cc olması lazım minimum. Yani bu bardaktan biraz daha büyük bir bardağı, çok ucuz bir şey bardak, hanımlar, beyler, evinize büyük bardaklardan bir tane alın ve ölçün ne kadar olduğunu. Mesela şu şişe 500 cc yani yarım litre.
Ha, neredeyse yarım litreye yakın.
Bu yani yarım litreye yakın 2 bardak suyu sabah içtiğiniz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bağırsaklar ve böbrekler, bağırsak ve böbrekler gece çalışmıyor.
Yani normalde çalışmıyor, tuvalete gitmiyoruz ve toksin atmıyoruz. Sabah onların sizden ilk beklediği şey su ki fonksiyonlamaya başlasınlar ve toksin atmak, onun için detoksta insanlar kilo verir. Toksin atmak her zaman kilo verdiren bir şey.
Yani biz yaklaşık 800 gram, yani 1 litreden biraz az su içtiğimiz zaman öncelikle midemiz...
Bravo, bravo, bravo. Vücudun çalışmaya başladığını görüyorsunuz. Öncelikle bağırsak, ondan sonra böbrekler çalışmaya başlıyor ve atımlar olmaya başlıyor ve bu çok değerli.
Kız ben sonra kahvaltı edemem ya, bayağı karnım şişer benim.
Valla şimdi şöyle söyleyeyim, ben bir dönem çok sık televizyon programında yemekle ilgili, sağlıklı yemekle ilgili bir şeyler yapıyordum.
Ha?
O dönemde çok yemek pişirmekle hiç aram yok. Diyordum ki kız arkadaşlarıma...
Bunları annen söyleme demedi mi sana bak.
<laughs> Şimdi o <laughs>
<laughs> Niye çok yemek aram yok diyorsun. Maharetlidir canım Gül ama söylemiyor çok.
Valla annem şu an seyrediyor beni.
Bak dediğimi onaylayacaktır.
Ben üniversiteye gittiğim zaman anneme dedim ki anneciğim dedim buradaki kızların hepsi yemek pişirmeyi biliyor. Neden ben bilmiyorum? Annem dedi ki iyi yemek pişirmek için 3 şeye ihtiyacım var. Öncelikle dedi kendi mutfağın. Yani biliyorsunuz kimse kendi mutfağını başkasına sokmak istemez akıllıca. İkincisi iyi bir yemek kitabı. Şu an internetin elinizin altında herkesin yemek bilgisi, internette gerçekten her tarif var. Üçüncüsü de yemek kadar meşakkatli ve yenince hemen biten ve o meşakkatin birden yok olduğu bir şeyi yapacak kadar çok sevdiğin bir insan lazım. Yani değil mi?
Aa.
Yani ya çocuklarınıza yapıyorsunuz ya eşinize. Çünkü ev hanımlarınız şu an hemen evet diyorlar. Çünkü o kadar uğraşıyorlar. Yiyen 15 dakikada bitiriyor.
Tabii canım, akşam oldu bitti geçmiş olsun.
<laughs> Hatta sonra ne var?
Çöp haline geliyor hepsi, tövbe tövbe yarabbim.
<laughs> Her neyse yemekle çok aram yok ama deniyordum. Kızlara da diyorum ki arkadaşlarım gelin yarın şu televizyonda şunu yapacağım. Hani siz bir tadın diyorlardı hatta biz ölmezsek yani bütün Türkiye'ye yapabilirsin. <laughs> Ve diyordum ki önce 2 büyük bardak su. Diyorlar ki 2 büyük bardak su içersek şişeriz, yemeği yiyemeyiz.
Evet.
Demiyordunuz siz kilo vermek istiyoruz. Demek ki yemekten önce 2 büyük bardak su aslında çok güzel bir kilo verdirme formülüdür.
Karnımızı biraz. Doğru, yiyemiyoruz.
Ama sabah su içmek çok önemli. Birinci kural o. İkinci kural, bütün gün içinde 3 litre suyu bitireceğiz. 3 litre, orada çok tatlı yeşil bir hanım var.
Bir dakika, bir de buydu.
Of diyor böyle.
Bir de bu vardı.
<laughs>
4 litre mi oluyor neredeyse?
Toplamda 3 litre.
Ha, 800 gram oradansa 2-200 kalıyor geriye.
Evet, evet. Mesela bugün buraya gelmeden önce bir danışan beyefendiyle şey yapıyoruz. Diyor ki gün içinde ben ayran içerim, çay içerim, kahve içerim, soda içerim ama suyu unutuyorum.
Sayılır mı?
Ben de diyorum ki doğanın bir parçasıysak eğer biz, nasıl kahvemizi kedimize, köpeğimize, atımıza vermiyorsak, aslında kahve, ayran, gazoz gibi şeyler bizim ana hayat suyumuz değil. Bizim saf, saf suya ihtiyacımız var ve çok önemli. Yani evinizdeki menekşeyi de bahçenizdeki çam ağacında sulamazsanız kurur ve ölür. Bu aynı şey bizim için de geçerli.
Aslında çok doğru söylüyorsun. Bak hayvanlar bile biliyor neyi ne kadar taze olup olmadığını. Bazen önüne koyuyorsunuz yemiyor. Ama ben artık şuna bakıyorum.
Ne güzel söylüyorsun.
Vallahi kurtlu elma getiriyorlar bana. Ben memnun oluyorum. Eğer o kurt onu yiyorsa hayvan biliyor. O orijinal demek, organik demek.
Güzel söylüyorsun.
Eğer ekşimiyorsa benim yoğurdum, yoğurdun ekşi derlerdi eskiden hocam, siz çok iyi bilirsiniz. Şimdi <laughs> nerede? Keşke öyle yoğurt bulsam da ekşise. Ekşimediği için o yoğurtlar Neyse sonrasında bunları konuşacağız ayrıca ama.
Ama çok güzel. Yani herkesin mantığına yatıyor aslında, değil mi? Yani doğal hayat, doğal yaşamak herkesin mantığına uyan bir şey. 3 litre su hanımlar çok önemli ve beyler tabii ki. Ağız kuruluğunuzu başka sıvılarla gideriyorsanız ve su içemiyorsanız öbür sıvıları bir süreliğine bırakın. Su gerçek bir mucizedir. Su hayattır. Ve bu 10 altın kuralda 3 litre su var. Bir de suyun içine bir şeyler katıyoruz. Eğer beni...
Aa, ben nane, limon.
Evet.
Tayfuncuğum senden rica etsem benim bardağımı havaya kaldırır mısın? Bak içinde yan taraftaki limon var, nane var.
Nane limon olanı. Nane limon olanı.
Ne güzel.
Unuturum diye programda her seferinde sağ olsun arkadaşlar.
Ne güzel.
Görüşürüz.
Görecek şimdi yönetmenim onu.
Ne güzel.
İşte nanesi ve limonu ancak böyle içebiliyorum. Bir de alıştım buna. Sanki bu su değil de başka bir şey gibi geliyor. Daha kolay içiyorum şimdi.
Oh, ne güzel.
Yani kendi yönteminizi kendiniz bulacaksınız.
Ne güzel. Zahide Hanım çok güzel bir örnek verdi. Nane çok güzel rayhasıyla renklendiriyor suyunu, tatlandırıyor. Ama limon daha önemli bir şey yapıyor. Limon suyunuzu alkali yapıyor. Yani vücudunuzda asit birikimi varsa ki yağlar asittir. O limonun suyu onu kırıyor. O yüzden suya ya limon suyu katmak lazım, ya karbonat katmak lazım, ya da elma sirkesi ve bunlar gerçekten insanı çok hızlı zayıflatan doğal, hamilelerin, çocukların, emziren annelerin çok rahatlıkla kullanabileceği şeyler.
Karbonat. Bu sabah kalkıp bir yere sirkeli su içerdik ya. Öyle bir şey duymuştuk televizyonlardan.
Ya çok yapan var ve çok işe yarıyor.
Var mı öyle bir şey? İşe yarıyor.
Çok işe yarıyor. Çok işe yarıyor.
Ya o sirkenin de tadı yağlı yağlı geliyor.
<laughs> Onun dışında 10 altın kuralda bir şey daha var. Sirke istemiyorsanız limonla siz zaten yeterince mutlusunuz.
Ah, en azından limon. Evet. Başka?
Onun dışında 10 altın kuralda şöyle bir şey var. Saat 11 ile 16 arasında en büyük öğününüzü yiyeceksiniz.
11 ile 16. 4'te yani bizim program bittiğinde yemek işimiz bitmiş mi olacak?
Evet. Azalmış olacak, güneş battığı zaman bitmiş olacak. Eğer bunu başarabilirseniz, işte bu Amerika'da şu an herkesin konuştuğu gün ışığı diyeti de buraya bağlanıyor.
Güneşle beraber.
Gün ışığı diyetinde güneşle doğuyorsunuz ve güneşle batıyorsunuz. Eğer bunu yapabilirseniz, kilo vermemeniz ya da vücudunuzu istediğiniz enerji ve gençlik formuna çıkarmamanızın zaten imkanı yok.
Bir dakika, benim program 7'de bitiyor. Ben dışarı çıktığımda çoktan hava kararmış oluyor. Kaçta kararıyor hava? 5, 5.30, 5'te kararıyor.
Evet.
5'ten sonra yemek yememek ama çok uzun bir süre.
Zahide Hanımcığım,
Bir de eşler eve o saatten sonra geliyor. Yani şimdi yemek masasında olan çok kişi vardır.
o süre o kadar güzel dinlendiriyor ki vücudunuzu. O kadar ve böylece cumartesi pazara daha hevesle beklersiniz. Çünkü o zaman eşinizle, dostunuzla güzel bir yemek sofrasını paylaşırsınız. Her gece olmasına gerek yok.
Dikkat edeceğiniz.
Bugünkü danışanım dedi ki bana, Azerbaycan'da yaşayan bir beyefendi, kulakları çınlasın seyrediyorsa,
Ay bizi Azerbaycan'da çok seyrediyorlar. Selam gönderiyoruz hepsine.
Rusya'ya gidiyor. Rusya'da çok uzun süre yaşamış. Diyor ki Türk hanımlarıyla birlikte vakit geçirdiğim zaman Türk hanımları illa yemekli program istiyor. Halbuki biz Rusya'da, Azerbaycan'da birle bir parka yürüyüşe gideriz.
Tiyatroya gideriz, operaya gideriz. Yani hayattaki yemek dışındaki şeyleri birlikte paylaşmak, birlikte bir spor yapmak, bir tenis oynamak ya da biriyle bir konsere gitmek. Ama bizim Türk insanının, evet, yürüyüş yapmak ki siz yürüyüş çok seversiniz hatırlıyorsam doğru.
Bedava yürüyüş. Buluşma noktası yürüyüş. Çok, çok seviyorum kesinlikle. Çok doğru hatırlıyorsun.
Yani bir arkadaşınızla yürümek doğa içinde, gidin bir Emirgan Parkı'na, bir yürüyün, içecekseniz bir bitki çayınızı içersiniz ama bizim sosyalleşmemiz hep yemek etrafına kurulu.
Ne yazık ki.
Ve bizim sevdiklerimiz o insanlar.
Peki.
Yani yemek yiyip de gülerek düşünüyoruz bazen yemek yemek çok keyifli ama yemek yemenin getirdiği sonraki hastalıklar hiç keyifli değil. O yüzden de sosyallikten biraz yemeği uzaklaştırmak lazım. Onun dışında ekmekle ilgili kurallar da var. Ekmeği de onu 11 ile 16 arasında koyuyoruz. Ve bu 10 altın kuralı eğer hakkıyla yapmak istiyorsanız çay, siyah çay, kafeinli içecekler yani kahveyi, kolalı içecekleri ve alkolü o bölüm sırasınca hayatınızdan çıkarmanız lazım.
Hı hı. Peki hocam şimdi bize kızar.
Kızmasın.
Niye biliyor musunuz?
Neden?
Hocam hiç beni şeye almıyorsunuz ya. Ne yazıyorsunuz siz orada? Hocam.
Efendim not alıyorum.
Not alıyorsunuz.
Not alayım.
Belki faydası dokunur diye not alıyorum.
<laughs>
Ne yapayım?
Harikasınız hocam ya, muhteşemsiniz. Ama şimdi biz size bir içecek tarifi yapacağız ki hatta arzu ederseniz tadabilirsiniz de.
Tabii.
Çok özel bir tarif Gül Kaynak'tan.
Yapılmış hali var, istiyorsanız hemen birazcık ikram edelim ki seyrederken, aynen seyrederken ne içtiğini bilsinler.
Ha öyle mi? Ha, ben ikram ederken sen anlatırsan harika olur. Tamam.
Şimdi öncelikle hanımlar evinizde muhakkak bir katı meyve sebze sıkacağı olsun. Eğer çeyizlik hazırlıyorsanız gelin çağındaki kızlarınıza lütfen katı meyve sebze sıkacağına çeyizleri ekleyin, çok önemli. Ve tercihen ileride bebek olur ve doğum kilolarınızı vermek isterseniz diye yan odada bebek uyurken ses çıkarmayan şöyle bir sessiz makine öneriyorum ben. Herhangi bir marka tanıtımı yaptığımız için değil, sadece hayatı daha kolay yapmak için.
Aman lütfen. Yani arzu ederseniz bir sürü modeli çeşidi var.
Aynen. Şimdi isterseniz kalem kağıdı elinize alırsanız hemen koyacağımız şeyler belli. Ispanak koyuyoruz çiğden. Pazı koyuyoruz ki pazı gerçekten yeşilliklerin anası. Burada stüdyoda beklemekten birazcık bayılmış ama pazı gerçekten çok değerli bir sebze. Onun dışında salatalık koyuyoruz. Salatalık kullanırken her zaman salatalığı kabuğuyla kullanın.
Nedir bu, hayırdır?
Çok önemli. Bakalım sebze suyumuzun tadını beğenecekler mi?
Hocam önce soruyor nedir bu diye.
Çok zahmet oldu, sağ olun.
Hocam bir tadın söyleyiverin bana.
Bakalım beğenecekler mi?
Ne bu?
Bilmiyorum hocam, tat.
Hayır ama bir iç öğreneyim ondan sonra ya bir şeyse.
Nasıl, içilir mi?
Ya
Çok güzel.
İçilir içilir.
hocam kötü bir şey ikram eder miyim hocam ben size?
Afiyet olsun.
İçinde bir söyleyin.
Afiyet olsun. Zahide Hanım, siz de bakacak mısınız tadına?
Değişik bir tadı var ya.
Ben de bakacağım ama.
Bu ne ama?
Greyfurt falan varmış gibi sanki, limonlu, portakal.
Güzel bu.
Sebzelerden oluşan bir kür bu.
Limon.
Garip tadı var bunun be.
Bir limon tadı var. Ne zaman içeceğiz bunu?
Evet.
Hocam hepsini bana sormayın. Dur ben şimdi soracağım Gül'e. Ama hocam da yalnız şey böyle bakıma onarıma meraklı, seviyor.
Hayır ama.
Evet, çok güzelmiş hakikaten.
Ya tadı değişik
Güzel mi?
Çok
ama içici
Ben daha
güzelmiş gerçekten.
gibi
tatmadım, o yüzden size soruyorum.
Aa, keşke
Çok güzel tadı var.
Çok güzel.
ayırsaydınız size.
Çok güzel.
Çok güzel.
Avukatımız beğendi. Hukuksal olarak iyiyiz yani.
Evet.
Hiç
Güzel, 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 güzel.
Güzel.
hukuken hiçbir problem yok ya.
Ya kusuruma bakmayın ne olur, hepinize ikram etmek istiyorum ama ne olur beni affedin.
Güzel.
Ama en azından nasıl olduğunu merak edelim ve öğrenelim diye.
Çok güzelmiş hakikaten.
Ne koyduk bunun içine?
Şöyle. Şimdi şöyle Zahide Hanım, siz çok doğru söylediniz. Ne kadar koyu yeşil yapraklı sebze varsa bir kere
Evet, süper.
Buradayım.
koyuyoruz içine. Koyu yeşil yapraklı sebzeler. Kabuğuyla koyuyoruz salatalığı.
Hı hı.
Da var evet.
Kabak koyabiliriz. Pazı, ıspanak, yağ yakması için kerevizin şu şekilde sapıyla birlikte ve yaprağıyla birlikte şu şekilde.
Aa.
Onun dışında brokoli koydum biraz önce bol bol. Brokoli çiğ olarak çok büyük bir
Aa, çok güzel.
Ben de size.
şifadır gerçekten. Limon koydum bayağı içine.
Suyu mu bunlar?
Bunların hepsi suyu çıkacak.
Hepsinin suyu mu?
Hepsinin suyu çıkacak.
Yoksa şeyi de var mı? İçindeki...
Bakın şu bizim yemek istemediğimiz bölüm.
Ha, içi burada aslında. Tamam.
Bu çok salata yediğiniz zaman mideniz şişer ya, işte bu bölümü aslında şişirir.
Ama tok da tutuyor bir taraftan o bölüm.
Şimdi şöyle tok tutuyor ama bizim amacımız ne biliyor musunuz? Bütün bunu bir günde tüketmeniz.
Nasıl yani?
İşte suyunu içerseniz tüketebilirsiniz. Ama bunu oturup yemenizin imkanı yok çünkü bu lifler sizi çok yorar.
Bunu. Hocam görüyor musunuz?
Efendim?
Bunu diyor bir günde tüketeceksiniz diyor.
Ama suyunu tüketeceğim.
Evet, bravo, bravo.
Kendini değil ya tabii.
Hocam biliyor. Hocam biliyor, evet.
Hoca var muhteşem yani.
O kendini ya.
Bak burada neler var?
Hocam pür dikkat dinliyor.
Salatalık var, elma var, yeşili kırmızısı brokoli var.
Evet.
Normal.
Ve çok hesaplı bir diyettir bu.
Yok yok orada.
Hiç,
Manav gibi.
Vallahi yok yok, bir de bunu mümkün değil yani tek başına yiyebilmeniz böyle ama suyu olursa.
değil mi? Sonra da şu şekilde sıktık her şeyi. Şu şekilde görüyorsunuz, suyunu döküyoruz. Ve bu şekilde mesela şu an 400
Aa, yemyeşil.
Ya bu nedir böyle ya?
cc kadar sıktık ve sadece 2 dakikamızı aldı
Dur ben bardak arıyorum da.
Her şey var içinde.
farkındaysanız.
Yahu.
2 dakikada hallettik.
Aynen.
Vallahi çok hoş.
Size de birazcık ikram
Kokteyl gibi.
Dur beni bulursan tepsi arıyorum da kızların canı çekti.
edelim.
Neresinden ne yapabilirim diye. En azından birkaç kişi.
Evet.
Gördüğünüz gibi onlar son derece kolay.
Bu zayıflatıyor mu Gül Hanım?
Zayıflatıyor. Evet.
Hı, güzel.
Çünkü içinde düşünürseniz hiçbir şekilde doğal olmayan şeker yok, yağ yok.
Yağlı bir şey yok. Evet.
Aç karnına mı tok karnına mı içecek bu?
Çok güzel bir soru bu. Her zaman aç karnına. Son derece güzel bir soru.
Aç karnına.
Zahide Hanım, bakın hocam gerçekten çok ilgili maşallah.
O inanılmaz.
Sabah kalkınca aç karnına içebiliyoruz bunu.
Evet, sabah şimdi şöyle bir şey öneriyorum hanımlara.
Evet.
Diyelim ki böyle bir katı meyve sıkacağında 1 litre sıkın. Yarım litresini sabah aç karnı için. Sonra yanınıza bir kavanoza ya da deminki gibi bir şişeye koyun.
Hmm.
İş yerinize ya da arabanıza alın götürün ve öğle yemeğinden önce bir kere daha için. Bunu yapabilirseniz muhteşem bir kür yaparsınız.
Doğal meyve suyu.
Ve sebze ağırlıklı farkındaysanız. Yani meyvesi çok az, meyvesi lezzet versin diye.
Evet. Evet. Çok güzel olmuş hakikaten.
Ay nereden başlasam? Özellikle ben tatmak istiyorum diyen var mı? Allah hak geçmesin diyeceğim ama.
Yok, herkes ister onu.
Lütfen.
Ha?
Dur bir dakika, dur.
Gerçekten
Ablam çok istedi.
Hakikaten güzelmiş.
güzel, gerçekten evet.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
Bir dakika, bir tane de oradan vereyim bari.
Yani bu kadar şey doldur, ondan sonra
Evet, bravo.
Kerevizin sapı da mı var?
Bravo. Çok güzel yağ yakıyor kereviz sapı.
Ekşi biraz. İşte o elma ve limondan oluyor.
Çok güzel yağ yakıyor.
Ekşi elma var.
Çok güzel.
Size yaptığım birazcık daha
Yazamamış.
bunların hepsinin
sert.
Yazamamış, bir daha tekrarlasın lütfen Gül Hanım diyor.
postları Oradan buraya geliyor.
Tamam, okey.
Bak bizimkiler yine dedikodu yapıyorlar. Ne yapıyoruz Allah aşkına?
Çok güzel. Çok güzel dedik, bu kadar otu doldur. Ondan sonra içiyorsun diye.
<laughs> Siz niye gülüyorsunuz?
Ve zayıflamanın uğruna değil mi bunların hepsi?
Sağlıklı olmanın uğruna hocam.
Zayıflamanın uğruna, ondan sonra sağlıklı olmanın uğruna. Evet.
Hocam.
İşte köylülerin, doğrudur. Köylülerin niye hasta olmadığı buradan belli işte. Tabii canım, niye hasta olmadığı belli.
Aynen öyle. Gerçek köylü, yani köyde yaşayan köylü hem gidiyor çapasını yapıyor, dağa
He. Evet.
Evet.
taş tırmanıyor adam, hiç bir şey olmuyor.
Evet.
Ben Karadeniz'e çok gittiğim için
Bir şey olmuyor tabii.
Doğru.
orada tabii kadınlar da çok kuvvetli.
Her şeyi de yiyor rahat rahat.
Her şeyini de yiyor.
Çünkü yakıyor zaten. Bir de doğal besleniyor.
30 yaşına kadar kuzu yiyeceksiniz. 30 yaşından sonra kuzunun yediğini yiyecek.
Kuzu sizi yiyecek.
<laughs> Güzel, çok güzel.
Oo.
Hocam duydun muydu bunu?
40 yaşına kadar et, 40 yaşından sonra ot diye biliyorum ben.
Ha o siz 10 sene daha gittiniz.
Ben 30 iyidir.
Biz de onu 40 diye biliyoruz.
Evet.
Çok ünlü bir şey, Türkmen atasözü o. 40'ına kadar kuzu yiyeceksin, 40'ından sonra kuzu ne yiyecekse onu yiyeceksiniz.
40 yaşına kadar.
Belki siz de başka bir yöreninkini biliyorsunuz ama 30 da birazcık sertmiş yani ama 40 fena değil.
Evet.
<laughs> Razıyız, 40'a da razıyız.
Ki biz, tabii canım ben hep diyorum ki 50'sinden sonra başlıyor hayat.
40'a da razıyız.
Şu zamanda öyle yani, ben görüyorum fıstık gibi bakımlı gayet hoş hanımlarım var benim, ablalarım var.
Evet, evet. Evet.
Vallahi teyze demeye utanıyorum bazen.
Yok demeyin zaten.
Çok tatlılar yani. Hiç üstelik kendi geleceğimi gördüğüm için onlar da çok da hoşuma gidiyor.
Ama niye? Çoluk çocuk büyüyor. Sınav stresi yok. Birçoğu evlenmiş oluyor.
Vallahi 50'ye kadar yiyebildiğin kadar ye de ondan sonrasını yeme.
Okullar bitiyor. Artık hayat kendine göre yaşanmaya başlıyor. Dolayısıyla da hakikaten 50'den sonra başlıyor hayat.
Tam da orada hastalıklar gelmeyi verse harika olacak,
Heh.
Gelmez, gelmez.
İşte çok önemli bir şey söylediniz.
menopoz geliyor. Vallahi yani.
Hastalanmazsak hayatın her anı önemli. O yüzden bu yaptığımız şeyler tamam kilo verdiriyor ama asıl uzun süre sağlıklı olmak için. Çünkü biz komşunun çocuğu hasta olunca bile üzülüyoruz. Değil ki eşimiz, dostumuz, en yakınımız, kardeşimiz, annemiz, babamız.
Aynen aynen.
O yüzden sağlıklı bir şey yapmak çok önemli. Ve Türk ev hanımları çok güzel yemek yapıyor. O yüzden bir katı meyve sıkacağını kullanıp onu birazcık yıkayıp birkaç tane sebze yıkamak onlar için çok kolay.
Ne olacak? Bu en kolayı.
Ama lütfen hayatın içine koyun.
Yemek yapmak daha zor.
Yani çocuğunuzu alıştırın. Benim geçen gün bir danışanım diyor ki, 4 yaşında oğlu var. Diyor ki Gül Hanım şimdi markasını söylemeyeceğim.
Lütfen.
Herkesin bildiği bir şey. Çikolatalı ezmeden ayıramıyoruz. Muhakkak o kavanozu illa yiyecek ve sofrada. Dedim ki o zaman şöyle bir şey yapın. İşe gittiği yerdeki patronuna söyleyin maaş vermesin ki alamasın onu. Yani şey demeye çalışıyorum. Siz alıyorsunuz eve koyuyorsunuz onu. Çocuk 4 yaşında bir çocuk çikolatalı ezmeyi kendi gidip harçlığıyla bakkaldan alacak durumda değil ki.
Tabii tabii doğru.
Bir kere mücadeleyi kazanmak lazım çocukla ki o kadar uyanıklar ki nasıl ağlıyorlar, nasıl <laughs> istiyorlar.
Yani
Hemen al.
en başından hiç göstermemek lazım Zahide Hanım.
İnanılmaz.
Yani
Tadına alıştırmamak mı lazım?
anne baba ne öğretirse çocuğa onu yiyor. O yüzden Diyarbakırlı annenin çocuğu başka türlü besleniyor, İzmirli'ninki başka. Çünkü anne babadan görüyor.
Et şimdi giderek Amerikan toplumu gibi biz hamburgerler, işte devamlı değişik tavuk tarzı yiyecekler, yani hazır yiyecekler fast food'da yersek.
Fast food'dan uzak, anne yemeğine yakın diyoruz.
Aynen, aynen.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Bazıları da diyor ki benim çocuğum yemek yemiyor. Peşinden koşturmaktan bıktım. Yani beni mahvediyor. İştah açacak ya da yemek yedirtecek bir şey varsa aklınızda tutun.
Tamam.
Önümüzdeki haftalarda bunu konuşalım.
Kısmetse inşallah konuşuruz, evet. Tamam.
Tamam, harika. Sorunuz var mı Gül Kaynağı?
O da önemli.
Sorunuz varsa?
Bir de 10 altın kuralda yürüyüş var ki Zahide Hanım çok yürüyor biliyorum.
Çok güzeldi. Ellerinize sağlık gerçekten.
İlk tanıştığımız zaman anlatmıştınız.
Kesinlikle.
Lütfen hanımlar, hiçbir masrafı yok. Çıkın parklara, korulara, boğaz kenarına, sitenizin etrafındaki yürüyüş alanına, nereye çıkarsanız çıkarın ama günde yarım saat yürümeyi kendinize fazla görmeyin. Yarım saat yanınıza bir sohbet edebileceğiniz bir dostunuzu, bir arkadaşınızı da alın. Kahve sohbeti yerine yürüyüş sohbeti denen bir şey yapın.
Halı saha da geçerli mi?
O kadar önemli ki yani her gün yarım saat yürümek kimseye külfet gelmemesi lazım.
O bir alışkanlık. Bir kere
Halı saha maçı yapıyorum dedim
Çok güzel.
başladınız mı bırakamıyorsunuz.
hocam.
Aynen,
Ben
Halı saha maçları da
aynen.
düşünürken yürürüm, konuşurken yürürüm.
geçerli mi acaba? Halı saha maçları yapıyorum.
Yine ne konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Yok, yarım saat, yarım saat dedi ya, dedim ben halı saha maçları yapıyorum acaba geçerli mi dedim de.
Tayfun? Ha. Bak tabii canım, halı saha maçı yapıyorsun. Sen zaten genç adamsın, 23 yaşında ne olacak?
Evet. O bir de çıkıyor.
Hocam yaparsa asıl olay olur.
Evet.
Ama o yaşta da halı saha maçı yapmak lazım değil mi? Yani yaşla sporun, evet.
Hocamın yaşında mı? Yaşını sormadım ben. Bilmiyorum ama 19 falandır en fazla.
Ne olursa olsun.
Tabii canım, tabii. <laughs> Size bir çay ısmarlayabilirim yani.
<laughs>
Çay yasaktı hocam, ne ısmarlıyorsun?
Harikasın.
1946 doğumluyum ben, yaşımı hesap edin işte.
Ben anlamam, ne ediyor o? 46.
Aşağı 70'e merdiven dayamış oluyorum.
Oo, daha çok var hocam yani.
Tabii.
Evet.
Neyse o.
Biz biriktirelim şimdi.
Çok çok yaşasan 10 sene yaşarsın, o kadar işte.
Hiç belli olmuyor ama
100 yaşını hedeflemek lazım.
Evet.
100 yaşını hedeflemek lazım sağlıklı olarak.
Yo, ben memnunum hayatımdan. Elhamdülillah.
hayır, hayırlısı. Allah bu kadar ömür vermiş hepimize.
Ama
Yarın yaşayacağımızın garantisi var işte yani.
Tabii canım, tabii.
Ama hep şükrediyoruz.
önemli olan ne kadar yaşayacaksanız o kadarını sağlıklı yaşamak, hasta yaşamamak. Ama bunlar çok önemli kurallar ve azıcık bir araştırmayla internette bütün hanımlar gerçekten sağlıklı sebze üzerine diyetler bulabilirler.
Kesinlikle.
Lütfen hayvansal proteinli diyetler yapmayın, çok hızlı yaşlanırsınız. Bunu şimdiden söylüyorum. Ve kanser, diyabet hastalıkları şey gibi değil. Ah kapı aralığında kalmışım da üşütmüşüm de kanser olmuşum. Öyle bir şey yok. 5 ile 8 sene arası yaptığınız bütün hatalar, bütün doğadan uzaklaşmanız, bütün oburluklarımız, bütün suni gıda beslenmemiz, bütün üzüntülerimiz, bütün dertlerimiz birikiyor, birikiyor, birikiyor.
Bir yerlerden çıkıyor.
Önemli olan o bardağı boşaltmak, doldurmadan boşaltmak. O yüzden de böyle kürler yapmak lazım.
Kesinlikle. Sana çok teşekkür ediyorum Gülkaynak.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için, sağ olun.
Harikasın. Bu lezzetli gıdalar için ayrıca teşekkür
İnşallah bunları birileri
Evet,
ediyoruz.
seyredip hayatlarına koyarlar diye düşünüyoruz.
elinize sağlık.
Alkışlıyoruz Gül Kaynağı.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.